Şimdi.
Siz aktarın.
Tamam, ben aktarayım. Alayım sorunuzu. Evet, alayım ben.
Araç mıdır? Amaç mıdır? Yani ibadet.
Değil. Evet.
İbadet araç mıdır?
Duyuyor musunuz hocam soruyu?
Hocam iyi akşamlar.
Tam duymadım.
İbadet araç mıdır? Amaç mıdır? Yani Allah'ın bizden istediği, insanlar için istediği şey nedir hocam?
Tamam. Çok güzel bir soru. Şöyle, şöyle güzel, geniş kapsamlı. Şimdi <clears throat> Zümer suresinin yirmi üçüncü ayeti der ki Kur'an ahsenel hadistir der. Arapçasıyla ahsenel hadis Kur'an'dır der. Yani en sağlam, en güvenilir, en şüphe götürmez kitap Kur'an en iyi hadistir. Kur'an'ın isimlerinden ve Kur'an'ın niteleme sıfatlarından biri de kelime olarak hadistir. Şimdi <clears throat> bu hadis dediğimiz Kur'an iki türlü mesajlıdır der. Zümer suresinin yirmi üçüncü ayeti. Ancak Zümer suresinin iniş sırasındaki sıra elli dokuzda. elli dokuzuncu iniş sırasının suresi. Peki bu iki türlü mesajla ilgili Zümer suresinin yirmi üçüncü ayetinde açıklama yok başka. O zaman ben tabii bu sefer acaba hangi ayette bu iki türlü mesajı tanımlayan açıklama var diye arayışa girdim tabii. Nerede buldum? Ali İmran suresinin yedinci ayetinde buldum.
Ve Ali İmran, Ali İmran suresinin yedinci ayetini ben size okuyacağım çünkü önemli bir ayet ve bu ayetin bilinmesi de şart. Şimdi şöyle der. Ey Peygamber der, Ali İmran suresinin yedinci ayeti. Allah'ın indirmiş olduğu bu kitabın bazı ayetleri muhkem özellikli. Yani herkes tarafından açık seçik kolaylıkla anlaşılan ve kitabın anaları der. Ümmül kitap der bunlar için. Ve bunların ana iskeleti hedef hükümlerdir der bunlar. Bakın amaç hükümler değil, hedef hükümler. Araç değil. Amaç. Şimdi devam eder ve bunlar ana kurallardır. Geri kalanlar ise ikinci tip mesaj, bunlardan müteşabih, yani çok anlamlı, zaman ve topluma göre değişken olarak yorumlanabilen, değişken olarak anlam verilebilen mesajlardır der. İşte bu müteşabih mesajlar, bunların bir kısmı evren bilgisiyle ilgili mesajlar. Ki evren bilgisi biliyorsunuz, bilimsel ilerleyişle birlikte evren bilgilerimiz değişiyor. Yine müteşabihlerin bir kısmı ilahi sistemle ilgili kelimeler. İşte cennet, cehennem, ahiret, kitap, melek, bunları, bunlarla ilgili bilgiler de arttıkça bunların da bizimle ilgili bilgileri değişiyor. Bir de üçüncü tip müteşabih mesaj, muhkemlere götürücü, muhkemleri gerçekleştirici araç yöntemler. Araçlar, yöntemler. Ben bunları şöyle benzetiyorum. Müteşabih hükümlere anayasa maddeleri diyorum, kanun maddeleri, müteşabihler ise yönetmelikler, araç, araçlar, yöntemler. Şimdi muhkem kurallar, biraz önce gösterdiğim gibi bu Kur'an ve Son İslam kitabında dört yüz kırk tane. İşte bizim yaşantımız dünyaya gönderilmeden önce henüz ruh düzeyindeyken bu muhkem kurallar, Kur'an'da bildirilen muhkem kurallar bilinçaltımıza save ediliyor. Hafızamıza nakşediliyor. Ve dünyaya biz muhkem kurallar bilinçaltımıza olarak geliyoruz. Ancak doğduğumuz anda, annemizin karnından doğduğumuz anda muhkem kuralları unutuyoruz.
İşte beşer şaşar, unutar insan, unutan dediğimiz hep birbirine bağlı olaylar. Peki unuttuğumuz bu bilgiler esasında bilinçaltımızda var. Yaşadıkça, olaylarla karşılaştıkça biz bu muhkem kuralları hatırlamaya başlıyoruz. Ama bize hatırlatmak amacıyla vahiy kitapları gönderiliyor. Hatırlatmak amacıyla zaman zaman peygamberler gönderildi. İşte amacımız, bizim yaşantımızın amacı bu muhkem kuralları öğrenmek ve bu muhkem kurallara göre de yaşamımızı düzenlemek ve başarmaktır. İşte bu muhkem kuralların bütünü din demektir. Din esasında kurallar çerçevesinde yaşamayı başarmaktır. Ve dindar dediğimiz kişi bu muhkem kuralları daha çok bilendir. Dindar kişi bu muhkem kuralları daha çok uyandır. Daha çok yaşamayı başarandır. İşte yaşamımızın amacı bu muhkem kurallara göre yaşamayı başarmak ve dünya okulu mezunu diploması almaktır. Amacımız bu. Onun için ibadetlerimizin de ibadet de, bakın burada ben e, yine aranızda Arapça bilenler de vardır mutlaka diye düşünüyorum.
Amacımız hep bu.
Kur, Kur'an'da ebüdü der. Ebüdü. İbad, ibad edin der. Bakın ibadet demiyorum. E, ebüdü der. İbadet edin. Şimdi ibadet etmek var. Bir de ibadet etmek var. İki, iki kelime farklıdır. Şimdi ben salondaki bütün arkadaşlara soruyorum. İbadet etmek deyince ne anlıyorsunuz?
Namaz kılmak dediler.
Namaz, namaz, oruç, hac, zekat. Onu anlıyorsunuz.
Dediler, örtünmek.
Evet.
Başka? E, kalben inanmak dediler.
Şekil.
Kalben inanmak.
Şimdi ibadet etmek şekilsel kuralları uygulamaktır. Şekilsel kurallar. Yani namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet. Bunlar esasında şekilsel kurallar. Bunlar ibadet kurallarıdır. Ama esas bizim mezuniyetimizi sağlayacak olanlar ibadet etmek kurallarıdır. İbadet etmek bütün muhkem kuralları, saydığımız ibadet kuralları dahil olmak üzere bütün ahlaki kuralların dört yüz kırk kuralın hepsini kapsayan bir kelimedir ibadet etmek. Ama ibadet etmek sadece beşi kapsıyor. Onun için bin dört yüz yıl önce insanlara çok güzel bir afyon yutturdular. Bu afyonda İslam'ın şartı beş dediler.
Siz şimdi görüntüyü kapattınız Şebnem Hanım.
Pardon. <laughs>
Şimdi <clears throat> İslam'ın şartı beş demek dini beş maddeye sıkıştırmak. Beş kuralı sıkıştırmak ve insanlar bunu önüne koyuyorlar. Bu beş maddeyi uygulayın sen dindarsın diyorlar. Hayır arkadaş. dört yüz kırk kuralın çoğunu sen yaparsan ancak dindarsın. Yoksa sadece Müslümansın. Yani insanın kamilliğin beş basamaklının birinci basamağını ancak uygulayabilir. Daha önünde dört basamak var. İnsanı kamillik beş basamaklı bir tırmanıştır. Bu da benim belirlediğim beş basamaktır. Bu beş basamağın olduğunu da yine size kitapla karşı çıkıyorum.
Evet.
Özde Dindar ve Sözde Dindar kitabı.
Özde dindar, sözde dindar.
Evet.
Mutlaka okuyun. Muhteşem bir kitap. Zaten hocamın tüm kitapları muhteşem.
Şimdi <clears throat> dolayısıyla Afyon'dan çıkmamız lazım. Yani İslam'ın şartı beş değildir. İslam'ın şartı dört yüz kırk muhkem kuralı uygulamaktır. İşte bu muhkem kuralları uygula, uygulama bizim amacımızdır. Aracımız değil, amacımız.
Hocamızdır, evet.
Ve bunları biz uygularsak dört yüz kırkın içinde de beş şart var zaten. Ama dört yüz otuz beş ahlaki kurallardır. Yoksa siz dine beş şekilsel kurala sıkıştırdığınız anda namazını kılar, orucunu tutar, hacca gider, zekatını sözle verir, kelime-i şehadeti de getirir. Ondan sonra da bunları yaptım der ve çıkar her türlü herzeyi yer. Her türlü yolsuzluğu yapar, her türlü dedikoduyu, her türlü haksızlığı yapar, hak gaspını da yapar, insanları da üzer. Ama ne de, ne der? Ben İslam'ın şartını, beş şartını yerine getiriyorum diye kendi içinde övünür. Evet, ben de, ben de alkışlayayım bari.
Sizi alkışlıyorlar hocam. Hocam daha çok soru var.
Evet, teşekkür ediyorum.
Nasıl yapalım? Bir, bir dinlenmek ister misiniz bir on beş dakika?
Vallahi ben bir on dakika dinlenelim.
Tamam. Ee, bunu beklemeye alalım sevgili Başak. Bir on beş dakika hocamızı dinlendiriyoruz, geliyoruz.
Tamam.
on beş dakika sonra buradayız.
Evet. Hocam duyuyor musun bizi? Evet, sessiz lütfen. Sessiz. Sessiz lütfen. Hocam duyuyor musunuz bizi?
Ben geldim. Ses geldi mi?
Evet, geldi hocam.
Tamam.
Hocam çok çok sorular var ama yine soruyu ben soracağım. Bu çok merak ettiğim bir şey. Ve bu videosunu da izledim ama yine de soracağım. İlk insan Adem midir hocam?
Efendim, yalnız
Hocam.
e, en son soruyu daha bitirmedim çünkü e, onu
Aa, evet. En son soruyu bitirmedim dedi.
yani ibadet ibadet araç mıdır, amaç mıdır diye soru vardı ya.
Hemen Cem de geldi yanıma. Dedi ki ben de bir şey söyleyeceğim. Gel Cem.
Şimdi en son soru hatırlarsanız ibadet amaç mıdır, araç mıdır sorusuydu.
Evet hocam.
Onu onu tamamlayacağım.
Evet hocam. Bununla bağlantılı, hocam bununla bağlantılı size sorduğum o soru dört yüz kırk e, muhkem kurallardan eğer bir, biz dört yüz otuz beşini tam yapar isek,
Evet. Evet.
tam yapar isek hocam dört yüz otuz beşini,
Şart, tam, tam yapmamız mümkün değil.
yok tam yaptık diyelim.
Diyelimden olmaz.
Hocam ben diyelim ki e, insanı kamil oluyorum ben hocam. dört yüz otuz
O zaman insanı kamil yüzde doksanını ancak yapar.
aynen tamam hocam.
Ya ya ya.
O zaman ben hocam şunu demek istiyorum.
Aha, Cem buldum.
Hocam,
Gazi Hoca'yı bağlayacağım hep.
hocam şöyle yani şu olay oluyor hocam.
<laughs>
dört yüz otuz yani dört yüz otuz beş kuralı aslında biz beş kuralı yaparaktan dört yüz otuz beş yapıp iyi insan olmak için yapıyoruz. Benim sorum buydu hocam.
Evet.
Yani yani sadece şekilli yapıp dört yüz otuz beşi ihmal etmek e, bununla ilgili toplumda çok büyük bir ayrışma var.
Aynen.
Bu konuyla ilgili ben o soruyu sormak istemiştim hocam.
Tabii işte ben de tamamlayacağım şimdi. Eksik bıraktığım yeri var. Onu tamamlayacağım müsaade ederseniz.
Tamam.
Hazır, hazırsanız başlayalım.
Teşekkür ederim hocam.
Evet hocam, buyur hocam.
Şimdi esasında e, din dediğimiz muhkem kurallar bütünü, esasında bu kurallar bütünü bizim dünya okulundan mezun olmamızı sağlayacak olan kurallar bütünüdür. Ve amacı, e, dünya yaşamımızın amacı bu kurallar bütününe göre yaşamak yanında Esas esas bizim e, hedefimiz Allah'a yakınlaşmak yolunu başarıyla kat etmektir. Şimdi dolayısıyla bizim dünya hayatında amacımız bu kuralları yerine getirmek ama din dediğimiz bu kuralların hepsi bir taraftan yaşamımızın amacı ama Allah'a varmamızı sağlayacak araç yöntem, ara, araç kurallardır. Yani amacımız bu kuralları yerine getirmek ama esas esas amacımız dünyadan mezun olabilmeyi başarmak ve Allah'a yaklaşma yolunu iyice kat etmektir. Yani din de bir araçtır. Ama kurallarını uygulamak amacımız. Şimdi Arap Sure, Ali İmran Suresinin yedinci ayetinde eksik bıraktı, bıraktığım e, ve bilinmesi gerekli olan bir cümle var. Bunu devam edeceğim. Müteşabih, benzeşik mesajlar ve müte, muhkem mesajlar dedik ya. Müteşabih olanlar için bakın ne diyor ayet. Kalpleri ve düşünceleri kötü niyetli olanlar insanların arasına fitne sokmak ve kafaları karıştırmak için çok anlamlı olan müteşabih araç mesajlara bile bile daha fazla önem verirler der. Bakın şimdi enteresandır. Muhkemleri önemseyenler esas gerçek dindar olanlardır. Müteşabih olanlara önem verenler ise dindar olanlar değildir. Onun için Kur'an'da ben Kur'an'a dayanarak iki türlü şeriat var diyorum. Bir, muhkem kurallar şeriatı Kur'an'ın istediği şeriattır. Kur'an şeriatı muhkemlerdir. Ama insanların veya işleri fesat olan kişilerin istediği şeriat müteşabihlerdir. İşte ben yine enteresandır. Devam ediyor. Müteşabihlerin sembolik ve bilimsel özellikte olanlarının gerçek anlamlarını bir Allah, bir de ey Rabbimiz bildirdiğin ayetlerin hepsine inandık, hepsi Rabbimizdendir diyen bilim adamları bilir. Ülül elbab der bilim adamları için. Bu ayette ülül elbab der. Ama hangi bilim adamları? Evreni araştıran bilim adamlarıdır. Kur'an'ın kastettiği bilim adamları. Evreni araştıran bilim adamlarına Kur'an iki ifade kullanır. Ulul elbab der Ali İmran yedincide. Bir de Fatır suresinin yirmi sekizinci ayetinde bilim adamlarını, evreni araştıran bilim adamlarına ulema der.
Bakın, demek ki Kur'an'ın ulema ifadesi evreni araştıran bilim adamları içindir. Yoksa ortalarda dolaşan bilim ulema kendine de ulema kelimesini kullananlara değil. Onlar onlar ulema değil esasında. Ulema evreni araştıran bilim adamları. Ve enteresandır. Ayetlerin bu müteşabih ve muhkem ayrımını devam ediyor ayet. Aklını kullanan bu bilim ve düşünce sahiplerinden, yani ulul elbaptan başka anlayıp düşünüp yapamazlardır. Demek ki muhkem ve müteşabih ayrımını yapabilmek için ilim adamı, evreni araştıran kişi olması lazım. Yoksa Kur'an'ı sadece araştıran kişi bu ayrımı yapamaz diyor ayet. Bir örnek vereceğim. Hani çünkü bu muhkem ve müteşabih ayrımını bu kitapta her ne kadar anlattıysam da esasında basitçe bir örnek veriyorum. Hadis, Hac suresinin yirmi yedinci ayeti benim hoşuma giden bir ayetlerden biri. Çünkü muhkem ve müteşabihi çok iyi tanımlayan bir ayet. O ayette der ki, ya İbrahim, Hazreti İbrahim'e söyler. Ya İbrahim, insanlara söyle, yürüyerek veya develerine binerek hacca gelsinler der ayette. Peki bu ayete baktığımızda müteşabih ne? Hacca gelsinler. Bu hacca gelsinler ifadesi her toplum için geçerlidir. Her zaman geçerlidir ve tartışmasız doğrudur. Bu muhkem bir kuraldır. Peki nasıl gelsinler? Neyle gelsinler? Yürüyerek veya develerine binerek demiş o zaman insanları için. O zamanın şartlarına yönelik olarak onu söylemiş. Yürüyerek veya develerine binerek. Bu müteşabihtir. Yani araçtır. Esas hedef insanlar hacca gelsinler. Muhkem budur. Onun için muhkem amaçtır, hedeftir ama hedefe vardırıcı yöntem müteşabihtir. Sık işte işleri fesat olanlar der, o zamanın giyinimine heveslenirler. Orayı, o giyimi muhkem zannederler. O zamanın yürüyerek veya deve, deveye binerek ve o zamanın yeme şeklini, oturma şeklini kendine muhkem gibi, farz gibi telakki edenler o zamanın usullerini bu zamana taşı, taşıma hevesine kapılırlar. İşte bunlar insan şeriatıdır. İşte o insan şeriatı değil, bize Kur'an şeriatı lazım. Onun için aydınlar olarak, ki ben salondakileri şöyle bir uzaktan küçük de görsem bile aydın bir kesim olduğunu düşünüyorum hepinizin. Ve aydın kesim olarak bizlerin Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dört yılında başlattığı Kur'an'ın ve dinin özüne dönüş projesine sahiplenmemiz lazım. Birer Türkiye aydınları olarak, ülkemizin aydınları olarak. Çünkü Kur'an'ın özüne, dinin özüne sahiplenme biz aydınların sorumluluğumuzdur. Ve biz Kur'an'a sahiplenmemiz lazım. Ama Atatürk'ün ömrü bu projesini gerçekleştirmeye yetmedi ve o zamanın aydınları maalesef yanlış bir cümle kullandılar. Dediler ki çağdaşlık Kur'an'dan uzaklaşmadır. Çağdaşlık dinden uzaklaşmadır dediler ve Atatürk'ün projesini hasıraltı ettiler. Kur'an'ı kime bıraktılar o zaman? Aydınlar sahiplenmeyince cahil kesim Kur'an'a sahiplenmek durumuna düştü. Çünkü meydan onlara kaldı. Ve ne oldu? İşte halimizi görüyoruz. Kur'an'ı maalesef dejenere ederek, yanlış tercümelerle, şeylerle gene insanları Kur'an'dan uzaklaştırma yolu halen devam ediyor. O bakımdan sizlerin de Kur'an'daki doğrulara, güzelliklere, huzur verici yaklaşıma sahiplenmeniz lazım. Çünkü Taha suresinin ikinci ayeti net. Ya Muhammed, biz sana Kur'an'ı sıkıntı çekesin veya sıkıntı veresin diye indirmedik der. O zaman Kur'an'da hangi kim tercüme etmiş olursa olsun, hangi cübbesi, hangisi sakalı, hangisi bıyığı veya hangi sarığı olursa olsun veya isminin başında proftür, doçenttir, bilmem nedir ne yazarsa yazsın, hiç bakmayacağız ve Kur'an'da doğru tercüme yapılıp yapılmamasına bakacağız. Eğer okuduğunuz Kur'an'da bir ayette ufacık bir sıkıntı hissederseniz bilin ki o tercüme yanlıştır. Benim tercüme ettiğim Kur'an'da dahil diyorum. Hangi Kur'an'ı okursanız okuyun, içinizde bir sıkıntı oluşursa bilin ki o tercüme yanlış yapılmıştır. O zaman mesaj, verdiğim mesaj şu: hangi Kur'an olursa olsun okuduğunuz zaman mutlak doğru olmayabilen yönleri de olabilir diye düşüneceğiz.
Ve kendi doğrumuza varacağız. İçimize sinmeyen bir cümle, ayet karşılaştığımızda bileceğiz ki bu tercüme yanlıştır. Bu benim doğrum olmayabilir. Doğrum bu değildir. Kendi doğrunuza vardığınızdan sorumlu olacaksınız çünkü. Biz atalarımızın doğrusundan değil, kendi doğrumuzdan sorgulanacağız. Atalarımızın yanlış yaklaşımlarından, görüşlerinden değil, kendi doğrumuzdan sorgulanacağız. Bunu yine bize kim söylüyor? Bakara suresi yüz yetmiş. Diyor ki, atalarının görüşlerini kendi akıl süzlerin süzgecinden geçirmeden motomot taklit edenler davar sürüsüdürler der. Kur'an'da o kadar güzel gerçekler var ki. Bakın motomot eskilerin, ataların görüşlerini akıl süzgecinden geçirmeden taklit etmek üzere kabul edenlere davar sürüsüdürler diyor Kur'an. Davar sürüsü. Daha ne desin yani? Evet.
Çok güzel demiş hocam.
Buyurun Şebnem Hanım.
Evet. Evet, muhteşem bir sohbet yaşadık iki buçuk saat boyunca. Sevgili Gazi Özdemir Hatay Yeniden Doğum Kampı'nda bizimle birlikte oldu. Çok yakında yine Kur'an diyeceğiz, Kur'an konuşacağız. Sevgili Şebnem Tacigut, tevekkül ve kalbin kıblesi ve uyanış zamanında acizane kendince deneyimlemişti ve sizlere aktarabilmişti, sentezlemişti. Bu gece de sevgili Gazi Özdemir'den doğru bakış açısıyla yürüdüğümü bir kez daha gördüm. Teşekkür ederim sevgili Gazi Hocam.